Selamun aleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Zayren. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla daha birlikteyiz. Bugün FİNX'in ünvanını alacağız. Yanımda Burak ve Akın var. Onlar şu an gece çekiyoruz video. Seslendirmesi farklı yapılıyor. Bugün FİNX'in ünvanını alacağız. Ünvanı çok iyi yani. Ben o yüzden bunu bayağı Gümüş 2'den falan aldım, götürdüm. Şimdi ilk maça girdik. Frank'i orada alırsak iyi olacak. Tamam, aldı. Onu atamayacağım ama. Atamayacağım. Hadi. Lan eğimimi. Eğimime bak. Çıldıracağım. Şimdi tamam, Burak kesti Frank'i. Burak iyi oynadı. Rosa aldı beni. Ben takımı şey yapıyorum, kötüleştiriyorum. Gece çektim videoyu, seslendirme farklı o yüzden. Şimdi Burak yine aldı. Burak yardırıyor. Hayır. Ya Rosa. Harbi başa belasın Rosa ya. Hadi hadi. Hadi Akın. Gol. Hadi. Gol. Tamam. Arkadaşlar ilk golü attık. Burak attı. Burak yargı meşin yapıyor belli. Harbi iyi bel oynuyor. Ha, Rosa geldi, yedik. Yedik yedik yedik. Adam düz koşarak gol attı. Biz ne yapak ki? Şimdi Frank var. Frank sıkıntı. Al beni hadi. Tamam. Burak onu da aldı. Hayır, yeme. Yeme. Oğlum bedavadan maç gitti ya. Abi şaka mı bu? Nasıl gitti maç? Bu maç nasıl gitti böyle? Öf, harbi. Harbi. Arkadaşlar. Maç gitti. Şimdi ikinci maça geçiyoruz. Crow, Surge, Jackie zorlu bir komp. Alırız biz ama biz alırız. Tamam, aldık o Surge'ı, vur, tam vursak gidecek. Surge'e vur. Vuruyorum. At at at. Tamam, attım. Attım attım. Arkadaşlar ilk golü attım hızlıca. Şimdi Jackie geliyor. Jackie geliyor. Ulti atacak. Ah be. Aksesuar denedim, olmadı. Adam otobüsçü, Allah ne verdiyse vallahi Jackie. Burak Adal. Burak helal. Burak harbi taşıdı belli takımı. Yakın da çok iyi oynuyor. Şimdi devam.
Crow. Akın git Akın. Şimdi Finx atamadım. Oğlum atamıyorum ki. Hadi Burak. Burak. Hayır ya. Helal lan Burak. Burak harbi maç en az 6-7 kill almıştır. Öldüm ben yine ya. Şimdi Jackie geliyor. Adım okey. Hadi. Helal lan Akın. Akın yapma. Akın topu uzaklaştırsana oğlum. Akın, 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 Akın. Şimdi bekliyoruz. Evet şimdi gidiyoruz yine. Hadi bakalım bu maçı vermememiz lazım. Hadi. Akın'a bağlı. Vurdu. Ya salak Crow atladı bedava. Tamam 2'ye 4 oynayıp yıldız oyuncu oldum. 2'ye 4 oynayıp nasıl yıldız oyuncu oldum bana anlamadım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi ünvan geldi. Bütün ödülleri alıyorum. Mars öğreti, oyuncu simgesi ve zaman kaybı geldi. Direkt profile koyacağım ama bu videonun da sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.